Hepinize merhaba millet. Ben Reanor Youtube arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Skywars'ta adadaki eşyalarımla kazanmaya çalışacağım. Bakalım neler yapacağız. Bakalım bu mümkün mü? Göreceğiz, bakacağız. O zaman videomuza geçelim. Eğer abone değilseniz aşağıdan abone olup yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Videomuza da like atmadıysanız like'ı abone olun abi. O zaman hadi videomuza geçelim. Bu arada loncamız açıklamada yazıyor. Geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayız. Bakalım bu 3 sandık bizim kaderimizi belirleyecek. İtemler verecek mi? Kazanabilecek miyiz? Biraz zor ama deneyeceğiz. Hemen buradan itemlerimizi aldık elinden. Diğer sandığa bakmayacağım. Direkt ortaya gideceğim. PvP'yi başlatacağım. Sandık açmayacağım. Sandık açamıyorum çünkü. Öyle bir yetkim yok artık benim.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
Direkt ortaya geldim.
I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Keşke bu sandıkları açabilsem bakın. Tek ortada şu an benim.
I just been living in mine, my team don't show me no love and that's fine.
Keşke açabilsem. Ama açamıyorum işte, sıkıntı.
If I'm on the radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things.
Evet, arkamdan da adam gelmiş bu arada.
I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track.
Adam direkt ortaya bakıyor.
No, no, too many things have been built up, been hard to deal with.
Keser miyiz?
I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near.
Evet, elmas set. İlk elin günahı olmaz diyelim. Hemen ikinci elimize geçelim ama çok güçsüz. Harbiden çok güçsüz kanka.
But I can't let it go 'cause I'm trying to get forward.
Sadece adamızdan çıkan sandıklarla oynamaya çalışıyoruz.
I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone, I don't pick up the phone when I'm feeling people I've been doing it wrong and I don't know what's happening.
Yani biraz imkansız gibi bir challenge ama her neyse part 2'mize geçelim arkadaşlar.
I wanna just getting close and I've just been exhibiting all of the features the kid has been packaging.
Evet arkadaşlar, part 2 ile karşınızdayız. Bakalım bu part neler yapacağız. İlk parttan <laughs> yandık diyebiliriz ama bu part kazanacağıma emin miyim? Değilim. Emin değilim. Kazanamayabiliriz dostlarım. Her neyse devam edelim. TNT, MNT boş. Altın elma vardı. Onu almayı unuttum.
Down with most of the people I
Lav kullanmayacağım. Ben uzun zamandır lav kullanamıyorum çünkü.
going to school and they working a job, but they don't even like it.
Bana alacağım ya da vazgeçtim ya. Lav iyidir.
Telling me what I should rock, nobody telling me what I should drop, 'cause I do what I want and just nobody stop.
Şimdi. Bak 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 bak.
Recording till 4 in the morning, they snoring.
O.
I'm pouring my soul into every story I'm writing, producing, I mix it, I master, I'm building my craft and I'm not looking back.
Lan. Çek şu oltanı.
I've been going doing things I want to do when I want to.
Bak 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 bak.
Everybody want to get a win, but they not do.
Hileyi görüyorsunuz arkadaşlar.
Everybody want to copy you, but they not you.
Hile.
Everybody want to be cool, but they not new. Whoa, look how I go.
Güzel bir hile açmış.
Gonna be a dentist, I still got the flow.
Adam ortaya zıplaya zıplaya geçti.
Never gonna lose 'cause I'm still doing both. Never gonna lose 'cause I've been on the go.
Her neyse bu adam geliyor.
Come to me state and I'm killing the show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most. No, I'm never gonna choke and I'm looking back down on the people below.
Güzel. Bu adamla güzel bir fight'a gireceğiz.
Öldü bu arada adam. Çok iyi güzelinden. Ya yavaş yavaş ilerleyeceğim. Amacım win almak çünkü. Ya win alırsam gerçekten güzel olur. Şimdi biraz şöyle bir izleyeceğim kanka uzaktan. Çünkü fazla güçlü değilim bu arada. Çok iyi oynadı adam. Gerçekten iyi olsun. Şu an biriyle daha fight'a girdi. Adam da onun peşinden kovaladı derken 1v1 kaldık arkadaşlar. Evet. Geçmiş olsun diyebiliriz. Ve kazandık <laughs> arkadaşlar. Gerçekten kazandık. Helal olsun. Well. Bak bu challenge'ı başarıyla tamamladık abi. İlk defa böyle bir challenge yaptım ve başarıyla tamamladım. Gerçekten helal olsun bana. Bir part daha atacağım. Bu partta kazanırsak gerçekten harbi challenge'ın içinden geçmiş olacağız. Hadi o zaman 3. partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, part 3 ve son partla karşınızdayız. Bakalım bu el win alabilecek miyiz? Hemen aşağıya doğru düşelim. Şimdi güzel taş kılıç, büyülü taş kılıç işimizi görür. Altın bot. Altın bot diyorum, elmas bot. Güzel güzel. Ya fazla iyi diyemeyiz. Keşke kılıç çıksaydı. Gerisinden ortaya doğru yol yapalım. Gelen var mı? Yok herhalde.
So don't waste my time then. I just been living online. My city don't show me no love, and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than
Geldim. İki tane altın elmamız var. Fakat altın elma şey yarar.
going in.
İki tane olması biraz iyi.
Just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yol yaptık.
telling me I should do that. Things about rap, talking the truth and my back, they will not Too many things have been building, been hard to deal with.
Bunlar savaşacak mı?
I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm what was I thinking? Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shooters are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm 'cause I'm trying to get more and I've been I'm moving alone.
Bunu da indirdik. Çok iyi. Altın elmamı yiyeceğim hemen.
I don't
Buradan iki kişi çıkarttık.
been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining. Getting close and I just been examining all of
Of, çok iyi. Çok iyi rekt atıyor. Onlar fightlasın, fightlasın 2 dakika. Bu altın elmamı da kullanacağım. Fakat oltam bitecek. Çok az kaldı.
most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock.
Oltamı
Nobody telling me what I should just know I don't stop.
güzel kullanmak istiyorum. Ama bu adamı düşüremedik.
In the morning they snoring and pouring my soul
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bu adama gitmeye devam
I master, I'm building my craft and I'm not looking doing things I want to.
edebilir miyim? Edemem herhalde.
Everybody wanna get away, but they not do. Everybody wanna copy you, but
3 kişi kalmış oyunda. Son.
look how I go. Gonna be a dentist, I still got the flow.
Bu adamı alamam herhalde ya.
Never gonna lose 'cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing the show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most, no I'm never gonna choke and I'm looking back.
Öldü mü? Ölmedi. Oltamız da gitti bu arada. Evet, bu adam kaldı. Bu eli win almak için bu adamı almamız lazım. İyi, adam bizi zıplattı. Bloğum da bitti. Her şeyim bitti bu arada. Öleceğim herhalde. Ve öldüm. Her neyse beyler, günah olmaz. Part 3'ün de günah olmaz. Fakat part 2'de kazandım. Yani adamızdaki 3 sandıkla bu Skywars'ı kazanmak mümkünmüş arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.